Silecek ne amı? Silecek,
Silecek motor parçası mı?
Amına kodum düdüğü. Nereden geliyor bu? Ebeğin amından mı geliyor bu?
Kanka içinde olanları
Silecek diyor, onu gösterirsen seni daha o arabayı bindirmezler.
Öyle mi diyorsun
Hayır, şey diyeceksin Eray, silecek değil. Silecek suyu. Mesela yağ değil.
Sile-
Yağ suyu.
Öyle mi diyorum?
Yağ deposu. Aynen.
Akü nerede bu arabada harbi?
şey söyleyeceğim Eray.
He.
Bunlar oğlum şu an sana lazım değil ki. Yazılıya geçtikten sonra lazım amına koyayım.
Tamam, teoriye de hesap şey yapıyoruz işte, çalıştırıyoruz.
Ehliyet
Ya kahpe salak mısın? Önce bırak yazılıyı geçsin sonra öğretirsin bunları.
Şey mi, soruyorlar.
Aa, geçemez diyorsun yani Eray ya.
Ya o kadar mı ümit yok Kadir'im?
Yo. Bence geçer.
Akü nerede Eray?
Oğlum yazılıda bu çıkıyor bu arada.
Kanka akü...
Fotoğraf şeklinde.
Ya oğlum ya ben oğlum ben hallederim, siz rahat olun ya. İki goy goy çıksın diye sınavda kaldım, diğerine geçeceğim işte ya.
Harbiden ha amına koyayım ha.
Amına koyayım, ikisi de eğlendirmek için yine bir şeyler yapıyorum.
Şatı.
Yine kötü olan ben oluyorum ya.
Bu adam iki soruyu yapamayacak kadar şey mi sanki?
Harbiden chat amına koyayım.
Bu adam istese manken olur. Bu adamın paraya mı ihtiyacı var?
Ha. Bana alıyorsun beni ya?
O başka bir şey.
Bekle.
<laughs> O başka bir şeydi pardon.
Hayır, ne oldu? Neyse hocam. Ee, arkadaşlar Instagram'a bir bakalım, check edelim. Sonra e, videolarımızı falan izleyip ondan sonra oyun boyun, ondan sonra bir şey. Tamam.
Menü ne?
Baran Edit B Q bir şeyler atmış galiba.
Bakayım.
Ben de bakmadım, dur bakayım.
Eray bugünkü story'mi beğendin mi?
Ne attım bakayım?
Görmedin mi sen?
Ben Instagram'da storyleri geçerek izliyorum kanka. Özellikle seninkini görünce.
Ya, var mı?
Oğlum ben
Sen baksana bir.
Günaydın güzellik. Saat sekiz otuz dokuz arası yayını
Bu değil bu değil, bunu geç.
Eraycan Kangal kan ya.
Oğlum ne kadar büyük ya. Mizah şöleni.
Aa, ulan Ya.
Ay duramıyorum ay. Ay kendimi durduramıyorum. <laughs>
Bak chat gülüyor, chat gülüyor.
Ay kendimi durduramadım
Bak,
Lan kel komiksin ha.
ya. Ulan kendimi durduramıyorum ya.
gülüyor.
Eray Maksers yok mu ya?
Ne demek maksat yok mu ya?
Malum dün siktim ya, bugün de sikeyim.
Kanka dediği laflara bak adam. Oğlum ya chat şunlara bir şey söyleyin.
Ya- ya.
Bakın ben küfürü bıraktım diyorum. Bu adamların
Tamam, özür dilerim, özür dilerim. O zaman açıklayayım. Kendisini FIFA'da dört iki yendim.
Ben de hepinizi yendim. Ben sana anlatıyorum.
Tamam ama yani sen üç sıfır beni yendin. Sercan'a kaç yenildin?
Yeni, yendim ya Sercan'ı.
Sen kime yenildin?
Kimseye.
Kim? Hobbit Order'a mı yenilmişti?
Ya siktir git, ne anlatıyorsun ya? Benim canım
Herkes birbirine girmiş.
Hatırlayamadım ya. Evet.
Bu ne abi?
Turnuva yap.
Orada. Şurada ne yazıyor? Ne yazıyor orada?
Hadi şaka daha iyi.
Hı. Hı.
Oğlum bir de şöyle bir olay yaşandı. Ee, ben kameraya bakarken adam şey demişti bize. E, oraya oturduğunuz anda kameraya bakın demiş. Ben şöyle oturdum. Tamam mı? Şöyle oturdum baktım. Elim buramda çıktı böyle. Kamera öyle algıladı bir. Sonra kamera o tanımlama şeyi yüzde alt, şey altmışın altında kalıyordu sürekli. Biz bir de onunla uğraştık ehliyet sınavında. Adam ondan sonra bir daha ayarladı falan. Ben böyle yine durdum böyle. Maymun gibi çıktım sonra.
Mesela niye benim yüzüm algılıyor? O kadar yani önemli bir sınav mı gerçekten bu ya?
Evet.
Bu kadar önemliyse niye herkes geçiyor?
Evet. Evet.
Gerçi ben kaldım da.
Yok geçemiyor.
Geçemiyor kanka işte.
Sen geçemi herkes geçiyorsa sen niye kaldın amına koyayım?
Ben kaldım ya. Ben makaraya kaldım arkadaşlar. İkincide geçerim.
Tamam kanka.
İkincide seksen altı alayım. Gelin beni.
Mesela bir soru atsam çözebilir misin? Cidden soru atacağım.
Ben çözmüyorum abi, yok. Boykot.
Bence content olsun diye kaldı.
Bir de bu arada zor değil de sen uğraşmamışsındır ben.
Evet.
Çalıştın mı ki hiç?
Ya.
Ee.
E tamam, on beş yıl sonra.
Ha sen bir de çalışmadan sadece iki yanlış mı yaptın?
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Çalışmadan Rami ile aynı puanı aldım.
Mal mısın? Ben, ben çalışmadım.
Ya sen ne çalışmadın lan? Sen kesin çalışmışsın almışsındır bunu.
Düşün Rami ile aynı puan aldın Eray.
Kanka çalışmadan
Açarım.
yani
Tamam abi, en iyi ehliyeti sen biliyorsun ya amına koyayım. Tamam ya.
hayır salak ben
Ehliyetin var mı kanka?
Yabancı dilden yirmi bir
evet.
Hayır kanka metrobüste gidip geliyorsun.
almışsın.
Ne oluyor ki yani bu arada?
Tekte aldım. Amına koyduklarım.
Bu ne kanka?
Tekte aldım ikisini de. E var.
Tam ne oldu? Metrobüse biniyorsun.
Arabam yok.
Hayatta her bir yaşam farklılık tecrübedir.
Çok üzgün soruyor.
Benim için en ihtiyacım olan tecrübe ehliyet sınavında kalmamdı.
Ehliyet sınavı.
Ehliyet sınavı büyük bir tecrübe oldu. Kafamda neler yapacağımı, nasıl ileteceğimi oluşturdum. Ehliyet sınavı denilebilir.
<laughs>
Fotoğraf çok anlamlı olmuş ama ha. Oğlum Bone'nin soru cevap etkinliği niye üç soruda bitiyor amına koyayım? Bone nerede ya Bone?
Kanka Emir'i götürmüş o sınava.
Bone gelecek kanka. Bone işi var.
Emir'i sınava mı götürdü?
He şey yazdı bana. Çocuğu sınava bırakayım arayacağım.
Bunlar... Dur bekle, ben şimdi ortalığı ayağa kaldırmıyorum mu? Bekle.
Ben niye götten yiyip duruyorum ya?
Bak şimdi chat. O orospu sınavdan geçemeyecek o Hobbitemo var ya.
Lan o arama çocuğu lan.
Başlayacak tam sekiz buçukta
Yo, yo o... lan oğlum Bone'yi arıyorum. Emir'i arayamıyorum.
Telefonla içeri giremiyor ki.
Niyazi.
Ha.
Ee, neredesin?
Oğlumu bekliyorum.
Ananı mı bekliyorsun?
Oğlumu, oğlumu.
Oğlun girdi mi Emir sınava?
Ha girdi girdi.
Emir'i ihbar etsene kopya çekiyor diye.
Söyleyeyim mi?
Güvenlik var orada, onu söylesene. Kopyacı orospu çocuğu diye. Dünkü çocuğu sıkıştırdığı soruları bana aldı desene.
Kapıda direkt.
Deme amına kodum deme ya.
Git de git. Git de de.
Yok. Şöyle polislere al. Polise mi diyor?
Polise yok, bana de amına. Polise de tabii.
Polise demesin.
Lan yok oğlum çocuğa ayıp olur şimdi sınava gir.
Ya da şey yap. Ee, beni ara Emir sınavdan çıkarken kopyacı orospu çocuğu diye bağırın, kaçın bir anda.
Olur o olur tamam.
Tamam onu yap.
Tamam canım.
Belki polis yakalar sizi, hadi.
<laughs> Lan niye?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ya abi yanlış aradım. Oğlum niye önceden haber etmiyorsunuz? on dakika önce girdi Hobbitemo oraya.
Kanka sormadın ki.
Hobbitemo Hobbitemo oradayken hoparlörü alacaktım. Hobbitemo beni duysun diye bağıracaktım amına koyayım ya.
Kanka zaten geçemeyecek yüksek ihtimalle.
Devam.
Einstein öldüğü zaman gazetelerde resmi çıkıyor.
Einstein'ın hocası şey gönderdi. Bir tane mektup annesine göndermiş. Ee, yedi sekiz yaşındayken Einstein. Ee, Einstein getirip annesine mektubu verince annesi okuyunca öğretmeni şunu yazmıştır. Senin oğlun hiçbir
Ecevit tabii şeye meraklıydı. Yalnız Ecevit, Ecevit edebiyata falan meraklıydı ama benim görebildiğim kadarıyla bayağı cahil bir adamdı. Yani bir süre
Oğlum harbi ayıp ediyorsunuz ha chat.
hatırlar mısınız? Kilowatt saatte kilovatı karıştırdıydı.
Bu ama umumi eğilimdir.
Büşra, çok teşekkürler.
Yani hayır ama yani bunu bilmesi lazım.
Şimdi...
Bu kim oğlum? Anlos mu? Pinti Panda kim la bu? Anlos mu bu?
Barış kanka.
Aa dur Barış demişken bekle bekle bekle.
Oha ne kadar da yakışıklı bir oğlan. Acaba tanışabilir miyiz?
Dur bir dakika. Şunu bir tam ayarlamam lazım. Şunu bir sesini aç. Heh.
Oha ne kadar da yakışıklı bir oğlan. Acaba tanışabilir miyiz?
Ee, arkana bak, abim orada benden daha yakışıklıdır.
Hani? E, arkamda
Bu amca kike geçinden beri kafayı falan yedi ha chat. Bak yemin ediyorum size.
kimse yok ki.
Eğer eğer beni yakışıklı bulsaydın arkana bakmazdın.
Hocam ben bu adamın ee, Reels'larını veya Shorts'larını beğeniyorum. Bu adam buradan devam etsin baba. Bu adam iyi yapıyor bu işi.
Like at.
Amına koyayım, peki itfaiye aracıyla niye kaçıyor bu adam ya? Bak oranın kurgusu kötü olmuş biraz. Haberiniz olsun. Neyi vereyim aşkım? Telefonu niye veriyorum? Riot R P kodu mu alıyorsun? Niye onaylıyorsun?
Oğlum Emir'in kart vardı sende Eray, oradan çeksene.
Paramı aldı arkadaşlar. Ondan sonra diyorsunuz bu kadın niye dayak yiyor? Bu yüzden işte. Bak sesini duydunuz mu? Dıt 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 yaptı, karttan para çekti ya. Az aldım derken Eray iki seneye saçlar tamamen gider senin. Eray'ı taciz ettim. Eray'ı taciz ettim kim? O chatte öyle biri mi var? O kim ya amına koyayım? Kaç T L almış? iki yüz elli T L. O adamı banlasanıza baba, öyle bir o, o nasıl bir nick ya?
Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Baran V Q bir video atmış. Ee, ondan sonra Instagram'ımızda yapar. Instagram'daki videoları izleyip sonra uzarız. Okey.
Okey.
Artık bütün yakın arkadaş çevremden tut ki aileme kadar kimse beni ciddiye almıyor. İşte çünkü dediğim her şey.
Hocam bak, Ali'nin babasını etiketlemeyin buraya. Ali'nin babası sizi vurur. Orkun. Ben size söyleyeyim. Bak rahat durun. Ben size Ben, ben şaka yapmıyorum.
Şaka yapmıyor bu arada.
Ben öyle bir duyum aldım. Haberiniz olsun. Bence yazmayın o adama. Hadi Erdal abi sizi sevdi şey yaptı ama bence yazmayın.
Orkun sil bunu, sil.
Sil onu bence.
Gerçekten şaka olduğunu işte. Benim ne birini sevmeye hakkım var, ne birine küsmeye hakkım var, ne moralimin bozulmasına hakkım var. Ne şöyle
Bu ne ya Baran?
Ne bileyim yani şeyin editi de yani. Oğlum üç yüz takipçisi var lan.
Ee?
Helal olsun.
Onu ilk gördüğüm
Bunu Bunu izlemiştik. Bu ne? Senin yayını paylaş. Yok.
Benim değil oğlum o,
O re- reklamda almış.
yüz elli beş Baran İmdat, senin adını kendi adımdan çok duymaya başladım. Herkes Baran'la karşılaştırma çocuk, Baran en iyisi.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam.
Baran seni Cimer'e vermezsem ben piç kurusu.
Kanka ben ne yaptım amına koyayım ya?
sen, sen dur, Sen dur, ben bunu yayından sonra seni Cimer'e atacağım. Bunu da göstereceğim amına koyayım. Sen Dur.
Paşam da paşam.
Sen dur. Seni atacağım, bir de Mert Eren'i atacağım amına koyayım. Bekle sen.
<laughs> Tam Mert'e at, beni atma.
Tamam siz durun bekleyin bir. İkinizi de atacağım ya.
Ben hiçbir şey Yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
A- adama kocamla kocamla edit. Eyvallah Adil abi sağ ol.
Yayınlar Adil baba.
Adil baba.
Efendim Baran baba.
Burada ne dönüyor?
Tam böyle de komik oldu ya.
Bunlar ne mesela? Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Yapmayın şunu artık ya.
Nereye geçtim ya?
Vallahi yapmayın şunları artık. Bak her gün aynı fotoğraf gelmeye. Ne kadar kolaya kaçmaya çalışıyorsunuz artık ya.
Eskisi gibi edit gelmiyor.
Harika katlar, baksana aybo saplar, yeni bir duman bu farklı tatlar. Kilon Bugatti bastım son gaz, siktim düzeni alttan almam. Al mesele sezon altta kalman.
Güzel hoca, güzel parçaymış, beğendim.
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yara. Öyle.
Oğlum, Neydi bu ya?
güzeldi, çıtırlık olmuş.
Aynen.
Ben şunu bir engelleyeyim de arkadaşlar bir dakika.
Kadın döven.
Bekle. Böyle her şey yapıp komik olduğunu zannediyorlar.
Kimin?
Heh. Hiç artık şey yok. Acıma yok bunlara. Direkt engel bas geç. Instagram'ın sadece ne özelliğini seviyorum biliyor musunuz? Engellediğim adamlar bir daha hesap açtığı zaman bile yazamıyorlar bana. O özellik çok iyi bak.
Aynen öyle.
Vallahi çok iyi o özellik. Bu ne abi? Bunu Umut'tan mı aldı bu?
Çalmış.
Gel, gel, gel. Koş, gel. Gel. Tamam, gel. Gel. Eve gidiyoruz, gel. Eve gideceğiz, gel. Ezan okunacak, gel. Oruç tutmadı herhalde.
Gerçekçi.
Makineye bir asılmış yedi tane leş.
Uyuyarak ne lan?
Allah Allah. Oğlum ben dün vardı iyi oynadım ya. Salak bu ne ya? Şu İsmail'in var ya bak bu e, Trokex değil mi? Bunun amını sikeceğim ben bunu.
<laughs> Evet.
O beklesin. Onun amına koyacağım. Bir onun amına koyacağım. Bir Tolun'un amına koyacağım.
Ben
Bir de o diğer Mertcan Bahar'ın amına koyacağım. Ya sikeceğim. Bu ne amına koyayım? Sivas Kangal sayfası mı oldu bu etiketlenenler? Bu ne ya? Eray'ın tokmakçısı. Eski YouTube'u özledim be. Biz ne alaka ama? Biz alakasız olmuşuz ama özledik hani, biz de izliyorduk o zamanlarda ya.
Yakup T V, anne tabibim, anne
Oğlum ne yapıyorsunuz baba? Of bak şu adamla uğraştırmayın beni yine ya.
on sekiz yaşında tam benlik.
Allah aşkına gerçek sanarlar abi.
Gelsene yemek ısmarlayayım de iki posta ver bana. Hepinizi seviyorum baba, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bey, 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 bey.
Ya bu ne amına koyayım.
Sen de her yanında durana kardeş deme lan o zaman. Sana sağır olana sen de dilsiz olacaksın. Benim kitabımda ayıya dayı demek yok oğlum. Ayının da dayının da hamı. Sen de her yanında
Düşünsene Minecraft yataklarımızı yan yana koymuşuz. Ya mesela yani tabii sen de istersen. Şaka yapıyorum tabii ya ama yapmıyor olsaydım o zaman ne olurdu? Halil sen manyak mısın?
Ne anlat?
Şizofren bence.
Deli misin amına koyayım? Ne anlatıyorsun ya?
Eyo Mike'da Y T B, Euro dolar Y T L, çözülür her mesele. Bir anda bineceğiz tepene. Düşmemi bekleme, çıkarttım arbede, takılırım her gece sadece keyfine. Yalan ederim kralları.
Güzel olmuş hocam. Güzel olmuş. Bu neymiş?
Bundan sonra Eray Özkenar, Kick'in sefiridir.
Aa, B B L zamanları bu. Siz şimdi ne yaptığını X'te. Paul ne dedin amına koyayım ya?
Yakup.
Bunu izledik.
Hakları, L G B T hakları, ifade özgürlüğü, pozitif ayrımcılık, insan kaçakçılığı, uyuşturucu serbestisi, sendikalaşma, çocuk istismarı, ekonomik politikalar, sansür, dinin toplumdaki rolü, NATO ve Avrupa Birliği gibi birliklere bakış açısı, hayvan hakları, ötanazi, sınır güvenliği, ırkçılık ve daha yüzlerce konu.
Kangal ekip C V mi?
Kadın
Öyle öyle bir şey yok baba.
Hepsi tamam da ırkçılık.
Yok öyle bir şey yok baba ya.
Var, o da var.
Allah Allah, ayıp ya.
<laughs>
Senin P P'ni mi laf atayım?
Eray bir de on altı mısın lan? Kaçsın burada? Çok eski bu.
Lan bu iki bin on altı amına koyayım.
Evet, on altı yaşında falansın sen. O yok daha da az.
Sen bunu nerede, sen bunu gösterdin mi bir yerde?
Lan.
Hayır, bunu nereden buldun amına koyayım sen?
Çocuktur belki de.
Siktir, ilk Eray izleyicisi.
Vay ananı avradını sikeyim. Fosil fotoğraf geldi lan.
Niye söyledin çocuğa ya?
Hı.
Oğlum fotoğraf niye benim komiğime gidiyor bu kadar ya? Kanka adam harbiden fo- ben hayatımda böyle fotoğraf görmedim ha. İlk defa görüyorum şu an. Adam harbi ilk takipçilerden ya.
Erkek sus. Kavanozun kapağını Özge açar. Arabayı da ben sürerim. Erkek ne olur sen bir sus.
Kafam çok güzel müzik mi?
Şu video var ya, tekrardan böyle bir gündem yapmaya çalışıyorsunuz da Allah'tan tekrardan gündem olmuyor ya. Vallahi billahi. Yapmayın baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Obez abi.
Aleykümselam.
Vallahi. Oğlum sen hasta mısın lan? Bu ne ya? Bir de benim niye garip fotoğraflarım çıkmaya başladı yine ya? Hobbitema.
Abi sen gerçekten yelek giyme ya.
Lan su bidonu diyorduk gerçek oldu.
Kanka bu ne amına?
<laughs>
Oğlum bu arkadaşım mı? Bunlar ne ya?
Ben üç sene platoniktim ortaokulda. En yakın arkadaşımla.
İki sene önce falan, evet.
Ama hani hep belli etmeye çalışıyordum, anladın mı? Hep. Sonra bir gün onun en yakın kız arkadaşına söyledim. Chat.
Evet.
O boku yedim. O da ona söyledi.
Evet. Evet.
Sonra geldi bana mesaj attı WhatsApp'tan.
Ee?
Dedi ki böyle böyle ben böyle bir şey duydum.
Hı.
Ee, bu gerçek mi?
Hmm.
Dedim ki ben bunu dedim üç senedir içimde tutuyorum.
Hmm.
Sana bunu WhatsApp'tan söylemem.
Aa.
Gittim okula.
Hmm.
Acil çıkışını oraya çağırdım. Böyle konuşuyoruz.
Tamam.
Anlatıyorum.
Tamam.
Dedim böyle böyle ben çok seviyorum seni dedim yani.
Tamam.
Aşığım dedim. Anlattım. Ağlamaya başladı chat.
Tamam.
Niye ağlıyorsun dedim. Özür dilerim dedi. Ne için özür diliyorsun dedim. Bunu fark etmeyip sana hala yakın davranıp sana umut veriyor gibi hissettirdiğim için dedi.
Geçişe bak <laughs> ananı sikeyim.
Video çok uzun sürdü ya. Dur,
Keşke siyah popo gelseydi şurada ya. Vallahi billahi on numara sarardı ha.
O bayağıdır da yok be Eray.
Bu ne kanka, biz ekip olarak kel miyiz amına koyayım? Dızcı ile Emir değil mi bu? Dızcı sana ne oldu oğlum?
Yapacak bir şey yok abi.
Ne var oğlum sen on numara... Ekibe girende mi problem oluyor acaba ya?
Ulan beddualarım nasıl tutuyor beddualarım var ya oh.
Abi şeyden olabilir mi? Benim kuaför biraz dipten giriyor, ondan olabilir mi? Ama sanmıyorum.
Dızcı bu kahvelik bir şey değil, kel olmuşsun amına koyayım.
Olsun abi.
Oğlum büyü artık lan. Bak baban yaşlandı.
Sağlık güzelim ya.
Bu kadar intikamı kim alacak? Oğlum.
Kanka adam bulduğu tüm köpek videolarını atıp beni etiketliyor. Yemin ederim salak mıdır manyak mıdır nedir ya? Ya Bone sen gerçekten çok garip bir adamsın ya. Vallahi billahi bak. Gerçekten yani kendini atman olsun, hal ve hareket olsun çok değişik adamsın ya.
Evet, cevap ver bize. Cevap ver bize, cevap ver. Çipi çipi çapa çapa uvira.
Bu ne ya kanka? Benim bu tipim ne ya? Ya niye beni kimse uyarmadı? Bu ne ya kanka?
Tam tacizci ya.
Allah Allah, bu ne ya? Bu nereden amına koyayım, yine tekrar gündem oldu bu. Zaten benzetiyorlardı ya.
on altı Ekim iki bin on
Hayır hayır.
Bak.
dört sabah saatlerindeyiz.
Dur abi.
Doğrudan konuya gireyim. Bu bir intihar notu. on altı Ekim.
Hayır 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 hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Dur dur.
Ryan versus Aa, eski zamanlara mı geri dönüyoruz? Hadi bakalım. Yalnız sayfa çok objektif bir sayfa bu arada hocam.
Ya
Size bir şey söyleyeyim mi? Barış bunu izleyip gaza gelmediyse ben hiçbir şey bilmiyorum bu arada bak. Hocam objektif bir kapışma olmuş. Ee, gerçekten helal olsun yani harbiden. Vallahi bayağı objektif yani hocam. Oldu öyle şeyler ya.
Gözüm dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış, her tarafı altın sarmış.
Gökhan sen aptal mısın? Mal mısın çocuğum sen? Sen niye sürekli kangalı videoları atıyorsun? Yo atmıyormuş.
Abi.
Lan sildi mi amına koyayım o? Üstlere Gökhan atmıştı.
Ettim beni ehliyetimi almak için.
Azmetti, sabretti, yirmi dokuz kez denedi. Ehliyet sınavını bir türlü veremedi.
Daha önce başka bir sürücü kursunda defalarca şansını denemiş ancak ehliyet almaya muvaffak olamamış.
yetmiş üç yaşındaki sürücü adayı otuzuncu denemesinde ehliyetini nihayet alabildi.
Allah Allah.
Eray dener misin lan yirmi dokuz kere?
Ya yok oğlum. Ben ikide geçeceğim, rahat olun.
En kötü köpek.
Bak bunun dediğimin üstüne bu gülüş çok iyi gelmedi mi ama?
Evet.
Değil mi?
İçeriklerinin izlenmeye başlamasa bile video üretmeye devam edecek misin? Beni niye etiketledin ya?
Motivasyon.
Beni niye etiketledi?
Daha baş.
Bu ne abi?
Eray iyisin ha.
Hakkın hayalin durur bak. Şu ismi bir yere yazar mısın? Gate of Olympus.
Hı?
Ekrem abiyi.
Nasıl yani abi?
Ben sana sonra göstereceğim neler yaptı diye eline videoyu vereceğim. Oturup böyle yarım saat çocuğu seyredeceksin. Hakkın hayalin durur bak. Şu ismi
Ya bu ne amına koyayım?
Çok iyi oturtmuş ama.
İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını.
Niye Portekiz? Ne iş?
Ne bileyim amına koyayım. Yerde be çok canı yanıyor gibi görünüyor Dızcı. Dızcı bu amına koyayım Baronet V Q gibi biri mi ya bu? Bak sana dalga geçeriz ha.
Değil değil. Erkek erkek bu erkek.
Erko mu? Türk yayıncıları LoL karakteri olsaydı.
Erkek.
Hocam davalık olmayalım ya. A- Açayım mı bunu?
Aç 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 Eray ne olur aç, merak etme.
Adil LOL deyince bir triggerlandı.
İzliyorsun oğlum, bir şey olmaz.
Bence Eray seni şako yapmalıdır lazımdı.
Ya git amına. Olur mu? Onlar o, O, onlar o şakayı yapacak diye yani hiç yapar mı aman?
Nafire o nafire.
Bozarlar mı kendilerini ya? Onlar o köpek şakasını bir şeye bir yere yedirmeye çalışıyorlar yani, anladın mı? Sayın Kafe. Bu ne abi? Baran Niyazi var burada.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı.
Bu ne oğlum? Niye böyle anlık? Ya oğlum bak şöyle aptal aptal şey yapmayın. Vallahi engelleyeceğim bazılarınızı ya. Allah Allah. Koçlar arıyor. Amına koydum yine ya. Ee, bu ne kanka? B P T haber şey Eray ehliyet sınavı götten aldı gibi. Bu ne? Bu ne? Nasıl bir haber bu? İnsanlar kala Abi insanlar kalabilir amına koyayım. Bu kadar abartmayın ya. Allah Allah. Hiç ba- sanki baş... bak böyle gülüyorsunuz, yarın bir gün başınıza gelir ha. Yapmayın böyle ya.
Ben o yüzden gülmedim.
Gülmeyin baba, vallahi başınıza gelir bak ha. Bu ne, İsmail Dal Dalgıç var burada.
Tamam, korkutucu bir şey, korkutucu bir şey yapacaksan lütfen yapma bak.
Hayır, hayır, asla öyle bir amacım yok. Kimseyi korkutmak değil amacım. Normal muhabbete sohbete geldim. Çok korkutucu geldiyse ışığı açayım.
Evet, sorun değil.
Açayım mı?
Hayır, hayır.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Elma yiyorum. Sen ne yapıyorsun? Ay.
Bundan mı korktun?
Ay.
Ağzına.
Ya bir saniye. İnsanlar.
Oğlum ne? Bundan mı korktu gerçekten ya?
Oğlum.
Ay.
<laughs> Simülasyondayız galiba.
Harbiden bu neydi ya kanka?
Bye bye.
Oğlum bak Okan abi gelecek bir gün şu